Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf biyolojiye hazırlık yazılı sorularına bakmaya devam ediyoruz. Konumuz karbonhidratlar. Birinci videomuzda karşınızdayız. Bir de bunun ikinci videosu olacak arkadaşlar. Birinci sorumuzun A şıkkında kelimeler verilmiş. Bunların uygun boşluklara doldurulması istenmiş arkadaşlar. Önce kelimeleri bir tanımlayalım hızlıca. Monosakkaritler derken arkadaşlar biz karbonhidratların en küçük yapı taşına monosakkarit, bakın mono bir demek zaten, tek şekerliler anlamındaki kelimeyi kullanıyoruz. Azot arkadaşlar, azot şekerler içerisinde azot içeren tek polisakkaritimiz arkadaşlar bizim kitindir. Kitin arkadaşlar bir polisakkarittir ve yapısında azot bulunur. Mantarların çeperinde, böceklerin kabuklarında biz ne yapıyoruz? Kitine rastlıyoruz. Çizgili kaslar arkadaşlar şekerleri depolayabilir. Glikojen şeklinde çizgili kaslarda glikozlar doğrudan kullanılabilir. Glikojenler bakın bu şekilde ihtiyaç anında parçalanıp glikojenleri glikoza dönüştürüp bakın kullanabilirler arkadaşlar. Glikojen fazla glikozun çizgili kaslarda, karaciğerde bakın depolanma şeklidir. Polisakkarit, poli çok demek. Çok sayıda glikozdan, glikozların kendi arasında bakın şu şekilde birleşmesiyle ve aradaki şu glikozit bağlarının kurulmasıyla meydana gelen büyük şekerlerdir, polimerlerdir yani arkadaşlar. Karaciğerde fazla glikozlar glikojene dönüşebiliyor. Hatta daha da fazla olsa bakın yağ şeklinde bakın depolanabiliyor karaciğerde. Dehidrasyon, defol, hidra, su, reaksiyondan diye düşünebilirsiniz. Sentez reaksiyonlarıdır. Glikozit bağı, ester bağı, peptit bağı gibi bağlar kurulurken açığa mutlaka o bağların kurulduğu yerden su çıkar arkadaşlar. Biz bu tepkimelere, sentez tepkimelerine dehidrasyon diyoruz. Dehidrasyonlar sadece hücrenin içerisinde meydana gelir bütün canlılarda ve enzimlerin yardımıyla mutlaka bu olaylar gerçekleşir. Bu esnada mutlaka enerji ATP'de harcanır arkadaşlar. Her türlü sentez reaksiyonunu burada dehidrasyon olarak düşünebilirsiniz. ATP sentezi, DNA sentezi, RNA sentezi, glikojen sentezi, yağ sentezi, protein sentezi, sentez olan her şey arkadaşlar bir dehidrasyondur. Deoksiriboz DNA'da bulunan 5 karbonlu şekerdir. Riboz RNA'da ve ATP'de bulunan 5 karbonlu bir şekerdir. Disakkarit arkadaşlar iki tane monosakkaritlerden 6 karbonlu şekerlerin birleşmesiyle meydana gelen hücre zarından geçemeyen biraz daha büyük yapılı şekerlerdir. Polimerler, polisakkaritler kadar büyük olmasa da yine büyüktür arkadaşlar. Hidroliz ise bu büyük olan şekerlerin veya herhangi bir büyük molekülün sindirim adını verdiğimiz hidroliz reaksiyonları, hidroliz enzimleriyle bu aradaki oluşan bağların koparılması şeklinde meydana gelen olaylara biz hidroliz adını vermekteyiz. Hidroliz arkadaşlar hücre içinde de olur, Dışında da olur, vücut içinde de olur. Vücut dışında da her yerde biz hidrolizin meydana gelebildiğini ve bu esnada ATP enerjisinin de bakın harcanmak zorunda olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü meydana geldiği ortamın sıcaklığı hidroliz için yeterli olmakta arkadaşlar. Selüloz bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılan yapısal bir polisakkarittir. Laktoz, glikozla galaktozun birleşmesiyle oluşan bir disakkarittir arkadaşlar. Fruktoz da 6 karbonlu bir monosakkarittir. Meyve şekeri diye adlandırılır. Bitkiler bunu doğrudan üretebilirler ama biz üretemeyiz ama vücudumuza alabiliriz. Bu şekilde meyvelerle fruktoz yiyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra kelimelerimizi uygun yerlere yerleştirmeye başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki karbonhidratlar yapılarında bulundurdukları şeker sayılarına göre monosakkaritler, tek şekerler, monosakkaritler, disakkaritler, iki şekerliler, disakkaritler ve polisakkaritler, polisakkaritler olmak üzere 3 gruba ayrılır arkadaşlar. DNA yapısına katılan 5 karbonlu monosakkaritimiz bizim deoksiriboz şekeridir. Deoksiriboz şekeridir. Meyvelerde çok bulunduğundan meyve şekeri olarak adlandırılan ise fruktozdur. Fruktozdur. Meyve şekeridir. Biz bunu yesek bile arkadaşlar karaciğerde biz fruktozu ne yapıyoruz? Glikoza dönüştürüyoruz enzimler yardımıyla. Kitin diğer polisakkaritlerden farklı olarak azot atomları içerir arkadaşlar. Nerede bulunuyordu? Mantarın çeperinde, eklem bacaklarından böceklerin kabuklarında biz kitine rastlıyor idik. Hayvanlar aldıkları fazla glikozu çizgili kas ve karaciğer hücrelerinde glikojen olarak depoluyorlar arkadaşlar. Fazla glikozları bu organlarda glikojen olarak depoluyoruz. Monomerlerin birbirine bağlanırken su açığa çıkardığı yapım tepkimelerine biz arkadaşlar dehidrasyon diyorduk. Dehidrasyon. Defol, hidra yani su reaksiyondan. Polimerlerin su kullanılarak monomerlerine ayrıştırılması işlemi ise sindirimin diğer bir söylemi yani hidroliz adını almaktadır. Kağıdın ham maddesi olan selüloz, bitkilerde çeperin yapısına katılan selüloz suda çözünmüyor ve bitkilerde hücrenin duvarının yapısında Selüloza biz rastlıyoruz arkadaşlar. ATP'nin yapısına katılan 5 karbonlu monosakkarit ise riboz şekeridir. 5 karbonlu monosakkarit riboz şekeri adını alıyor. Glikoz ve galaktozun birbirine bağlanması ile bir disakkarit olan, bakın glikoz galaktozun G'sını götürüyor. Geriye laktoz kalıyor diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde laktoz oluşmuş oluyor. Arada bir glikozit bağı kurularak. Gelelim B şıkkına. Aşağıda verilen yapım olayları sonucu oluşan karbonhidratların ait olduğu grupta örnekte belirtildiği gibi işaretlememiz istenmiş arkadaşlar. Mesela şurada oluşan bakın bir glikoz. 6 karbondioksit 6 suyla birleşmiş arkadaşlar. Fotosentez veya kemosentez reaksiyonuyla bakın glikoz sentezlenmiş, oksijen açığa çıkmış. Bunun bir monosakkarit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü C6 6 karbonlu bir şeker ifade eder. Bu da monosakkarittir. Disakkarit veya polisakkarit değildir arkadaşlar. Glikozların birleşmesiyle oluşan maltoz, üzüm şekeri, malt şekeri diye geçiyor. Bitkiseldir bakın. Bu bir disakkarit arkadaşlar. Bu bir disakkarit. Disakkaritlerimiz kimlerdi? Masal kodlamasıyla bakın verebilirim. Maltoz, sukroz ve laktoz arkadaşlar disakkaritlere giriyor idi. N tane glikoz birleşerek selülozu, kitini, glikojeni, nişastayı oluşturabilir. Bunlar da arkadaşlar polisakkaritlerdir. Aynı zamanda polimerdir bunlar. Aynı tip monomerlerden meydana geldikleri için. Yine bakın glikoz laktozla birleşmiş. Bakın laktoz oluşmuş. Yani bir disakkarit oluşmuş. Açığa da su çıkmış. Bunların hepsinde bakın glikozit bağı ne yapıyor? Şunlar da kuruluyor arkadaşlar. Glikozun bakın fruktoza dönüşümünü göstermiş. Yani bu bir monosakkarittir arkadaşlar. 6 karbonlu. Başka bir monosakkarite bakın dönüşüm olmuş. O zaman bu monosakkariti ifade eder. Glikozla monosakkarit, fruktozla monosakkarit çünkü. N tane glikoz bakın birleşmiş glikojeni ve N-1 tane suyu oluşturmuş. Glikojen, selüloz, nişasta, kitin arkadaşlar. Bunlar da neydi? Polisakkaritlere örnek idi. Bu şekilde boşluklarımızı da uygun olarak verilen oluşan yapılarımızı uygun yerlere bu şekilde işaretlemiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki karbonhidrat videomuzda ve diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hedeflerinize ulaşmanız dileklerimle arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.